Yakında nikahımız var. Sizleri de bekliyoruz.
Ay ne romantik. Tamam. Evet. Tekrar geçmiş olsun.
İyi, iyi istirahatler.
E, doktor bey. Yani söylemeden duramayacağım. Beraber misiniz siz bu kızla?
Ne? Ee, Nisan. Yok yok yok, yok. Nereden çıktı Ahmet Bey? Yani Allah yazdıysa bozsun, yapmayın.
Hadi hadi. <laughs> Biz de böyle çok didişirdik Sema Hanım'la. Ama bak şimdi ne oldu? Ha? Yakında evleniyoruz. Aşkın nerede, ne zaman karşına çıkacağı hiç belli olmaz doktor. Ya bunu o kalın tıp kitaplarında da bulamazsın. E ben bunu yaşayarak öğrendim. Kulağına küpe olsun.
Ee, sağ olun. Sağ olun.